Herkese merhabalar. Uraw Kozmetik'in yepyeni iddialı, hatta Türkiye'nin en iddialı şampuanı diyebilirim. Mucizevi şampuanı B on bir Plus'la karşınızdayım. Saçları kapalı olanlar, güneş görmeyenler, yani işiniz gereğince şapka kullanabilirsiniz, işiniz gereğince baret kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde motor kullananlar kask kullanıyorsunuz ve tesettür kullanan hanımefendiler. Saçlarınız güneş görmediği için güneşten vitamin alamıyor, oksijenle buluşamıyor ve böylelikle saçlarınız dökülebiliyor. Sizler saçlarınız kapalı dahi olsa güneşten alınamayan vitaminleri bünyesinde barındırdığı için saçlarınız güneş görmüşçesine sağlıklı olacak ve dökülme problemi, buraya çok dikkat edin, iki gün içerisinde duracak. İddiamızın arkasında mıyız? Tabii ki iddiamızın arkasındayız. Hemen arkasında olduğumuzda kanıtlayalım. İki gün içerisinde saç dökülmeniz durmazsa Uraw Kozmetik üçüncü gün size ödemiş olduğunuz parayı iade ediyor. Yani para iadeli ve garantili ve iddiası çok büyük olan Türkiye'nin tek şampuanı B on bir Plus'a nereden sahip olacaksınız? Uraw Kozmetik resmi sitelerinde ve tüm eczanelerde.
Başörtüsü kullanan, şapka takanlar. Saçlarınıza güneşi sunan, nefes almasını sağlayan, dökülmeyi önleyen Uraw B on bir Plus'la tanışın. Uraw nokta com nokta tr ve tüm eczanelerde.